Herkese selam. Plan Gecesi 11'e hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen videoya başlamadan önce söyleyeceğim şey, yine Boss'a döndüm ben. Yeni bir cüzdan aldım. Aynı zamanda çantamın içinde sakladığım küçük küçük çantaların da hepsi hem siyah hem altın rengiydi. O yüzden bu onlara çok güzel gitti. O yüzden Goldie'yi ev ajandam yaptım. Şimdi bu aralar Boss taşımaya başladım. Ucuna da böyle sadece Black Charm'dan gold olanından koydum. Çantamda ne var videosu yapmıştım bir kere ama bir kere daha yapmamı isterseniz şimdi sağ tarafa bir şey bırakıyorum, poll bırakıyorum. Oradan oyunuzu kullanabilirsiniz. En kısa zamanda bir çanta düzenleme videosu yapabilirim ya da çantamda ne var videosu yapabilirim size. Tabii ki içeriye geçmeden önce ojemden de bahsedecektim. Onu unuttum. Pastel'in 11 numaralı ojesi var tırnaklarımda şu anda. Ama gördüğünüz gibi üzerinde bir matlaştırıcı var. Matlaştırıcı cilaları bir sürü yerden bulabilirsiniz. Ben Fransa'da bir yerden almıştım. O yüzden ismini bile söylemek istemiyorum. Çok bulunabilecek bir şey olmadığı için. Ama dediğim gibi çok klasik bir şey zaten. Ben bu kot gibi görünen rengi çok beğendim. Eğer izlemediyseniz aşağıya favori 10 yaz ojemin videosunu da bırakıyorum. Onu da geçen hafta yapmıştım. Görmediyseniz şuraya da koyarım linkini. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen geçen haftayı göstererek başlıyorum tabii ki. Geçen haftakini hatırlarsanız eğer turuncu olan plan gecesi 10'u inanılmaz yoğun bir haftaydı. Ve gururla gösteriyorum ki kalplerimin çoğunluğu turuncu. Pazartesi günü sınavımın ve yüksek lisansımın bitmesinin üzerine inanılmaz bir motivasyonla bu hafta gerçekten inanılmaz çalıştım arkadaşlar. Ve siz de biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Lamine ayraçlar çıktı bu hafta. Önümüzdeki haftalarda yeni yeni ürünler de çıkacak. Sürekli onlar üzerine çalışıyorum. Ama bu hafta yapmak istediğim şeylerin bayağı bir çoğunu, <laughs> %95'ini falan yaptım. O yüzden mutlu bir şekilde bu sayfaya veda ediyorum ve yeni sayfayı açıyorum. Bu haftanın rengine 2 hafta önceden karar vermiştik aslında. Bu videonun sonunda da size önümüzdeki haftaki seçenekleri göstereceğim. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta sorduğumda hepiniz kırmızı demiştiniz. Hepiniz değil, çoğunuz. O yüzden bu haftayı kırmızı yapacağız. Şimdi hemen ajanda kutumdan size kullanacağım washi tape'i göstereceğim. Bu kutunun içinde neler olduğunu gösterdiğim bir video da yapmıştım zaten. Görmediyseniz onun da linkini şuraya ve aşağıya bırakıyorum. Şurada gördüğünüz puantiyeli kırmızı washi tape'i şimdi gelip buralardan buralardan geçeceğim. Evet, bunları da yaptıktan sonra birkaç tane sticker yapıştıracağım her zaman gibi ama çok çok az. Şurada gördüğünüz kırmızı yıldızları bir tanesini bayram olduğu için 25'ine koyuyorum. Bir tane şu köşeye, bir tane buraya. Şöyle koydum. Onun dışında süsleme olarak son yapacağım şey bu mini mouse'lu şeyleri kullanacağım. Bazı fikirlerimi yazarken bunları kullanacağım. Hem şuradaki puantiyelerle şuradakiler de birbirine güzel gider diye düşündüm. Kalem olarak da bugün kullanacağım kalem Stabilo'nun bu bordo renkli kalemi. Elimde tam bir kırmızı kalem olmaması gerçekten çok enteresan. Ama bu vardı. O yüzden bununla idare edeceğiz beraber. Öncelikle tabii ki günleri geçerek başlıyorum.
Bu hafta randevuları, evde olmamam gereken şeyleri bu günün yan tarafındaki kısma, yapılacakları alt kısma yazmayı düşünüyorum. Aynı zamanda video çekmek de benim için yukarıda yer alan bir şey. Çünkü o gün kesin yapmam gereken ve günümün çoğunluğunu alacak bir şey. O yüzden pazartesi gününe video çekmek, işte film diye başlıyorum yazmaya. Siyahla yazacağım. İçini daha sonra kırmızıyla dolduracağım. Pazartesi günü yapmam gereken çok önemli bir iş var. O da düğünle ilgili, davetiyelerle ilgili bir şeyler. Onları yazıyorum buraya. Çaça'ya düğün için kıyafet <laughs> sipariş edeceğim. Onu yazdım. Hediye almam gerekiyor. Onu yazıyorum. Ve bir internet sitesi yapmayı düşünüyoruz Torsuna düğünümüzle ilgili. Onu yazdım buraya. Salı günü iki tane randevu var. Bir tanesi saat 14'te düğünle ilgili olan, düğün için yapmamız gereken bir görüşme. Onu yazıyorum. Saat 5'te de bizim network grubumuzun toplantısı var. Onu yazdım. Aynı zamanda o gün yine video çekmem lazım. Cuma günü bir ev bakacağız. Bakalım, düşünüyoruz bir şeyler. Onun randevusu var. O gün external hard drive'ımı boşaltmam gerek. Perşembe günü yine video çek. Cumartesi pazar yine videolar var. Buraya bayram indirimi yazıyorum. Get Estilo için. O gün yemek günü, alışveriş günü. Onun dışında planladığım, yapmak istediğim bazı başka şeyler var. Onları hemen böyle mini mouse'larla <laughs> koyacağım. Çünkü bunlar aslında böyle inanılmaz o gün yapmalıyım şeklinde değil ama o gün yaparsam iyi olur şeklindeki noktalar. O yüzden onları böyle biraz oynatabileyim diye bu hafta bu şekilde deneyeceğim. Bugün zaten mesela çok yoğunum. Oraya başka bir şey ekleyemem ama buraya ekleyebilirim. Cuma iki şey ekleyebilirim. Perşembe bir şey ekleyebilirim. Ona göre bunları koydum. Bunları şimdilik böyle boş bırakmaya karar verdim. Nasıl olsa yarın sabah başladığım zaman bir daha ön taraftan, hatırlıyorsunuz onu bahsetmiştim. Ön taraftan yapılacaklar listemden bir şeyler göreceğim. Onları muhakkak buralara yerleştiririm. Önümüzdeki haftaki plan gecesinin başında da size kesinlikle gösteririm. Evet, bu haftaki plan gecesi de böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hemen önümüzdeki hafta için sorularımı soruyorum. 1 numara bu sarı kalem. 2 numara bu Stabilo'nun pembemsi olan kalemi, fosforlu kalemi. Diğeri de yine Stabilo'nun yeni çıkarttığı bu mor kalem. 1, 2, 3 numara fikrinizi aşağıya yorum olarak 1, 2, 3 diye bırakabilirsiniz. Ben o yorumları sayacağım. En çok oy alan kalemle önümüzdeki hafta planlamamızı yapacağız beraber. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Aşağıya bütün Instagram, Snapchat, Pinterest vesaire bilgilerimi de bıraktım. Eğer beni takip etmek isterseniz oralardan edebilirsiniz diye. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.